Uzman Doktor Sayın Ali Coşkun yayın konuğumuz. Merhabalar Sayın Hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Şimdi Sayın Hocam, bu hava değişimlerinden kaynaklı zannediyorum. Çok yani neredeyse kış mevsimi gibi çok fazla hasta insana denk gelebiliyoruz maalesef. Bu artışı siz neye bağlıyorsunuz? Bir de bu influenza'nın A'sı, B'si, C'si, D'si gibi varyasyonları da varmış. Bu B etkili oluyormuş zannediyorum ve beyne atma riskinden de bahsediliyor. Nedir durum, sizden biraz dinleyelim. Buyurunuz.
Şimdi efendim öncelikle nedenlerine başlarsak, öncelikle neden bugünlerde daha fazla, daha yaygın görüyoruz? Biliyorsunuz bir bayram tatili vardı. Bayram tatilinde okullarda tatil. Herkes tanıdıklarına, eşine, dostuna, ailesine, doğduğu yerlere ziyaret ettiler buraları ve buralarda eğer bir enfeksiyon hastalığı da varsa kişilerde oldukça kalabalık toplumlara bu hastalığı maalesef geçirdiler. Ve bu inkübasyon dönemini tamamladıktan sonra hastalık bayram dönüşlerinden sonra artık bütün diğer toplumlarda da ortaya çıkmaya başladı. Bugün bu artışın en büyük nedeni bayramda herkesin kalabalık halde bir araya gelmesi ve bayram sonu dağılma neticesinde artık hastalığın Türkiye'de genelde yaygın hale gelmesinden dolayıdır. Endişe edecek bir durum var mıdır? Yoktur tabii ki ama hiçbir hastalık hafife alınmaz. Biliyorsunuz bir de bunun en büyük nedenlerinden birisi istirahat etmemeleri vatandaşlarımızın. Biz eskiden ne diyorduk? Mutlaka istirahat etmeniz lazım. 7 gün yatak istirahati yapmanız lazım ama günümüzde insanlar bu kadar istirahate maalesef zaman ayıramıyorlar. Bunu ayıramadıkları için de hastalığı hem kendilerinde hastalık geç geçiyor hem de hastalığı bir başka bireylere maalesef transfer edebiliyorlar. Yine aynı şekilde çocukların okullara özellikle hasta iyileşmeden velilerin çocuklarını okullara göndermesi çocukların diğer bireylere de bu hastalığı geçirmesine neden olabilmektedir. Yine aynı şekilde ibadet yerlerimiz olan camilerimizde özellikle hasta bireylerin ibadet yapmak amacıyla gelmeleri sonucunda bu maalesef diğer hasta olmayan bireylere de hastalığın geçmesine neden olmaktadır. Öyleyse birinci aşamada ne yapmak lazım? Hem çocuklar için hem de tüm insanlar, vatandaşlarımız için hasta oldukları zaman mümkün olduğunca az sayıda insanla temas edip evde istirahat etmeleri lazım. Bir kere bu birinci kural ama maalesef bu birinci kural tam yerine getirilemediği için hastalık topluma daha fazla sirayet etmektedir. Tabii ki bu gripin bir başka özelliği maalesef çok çabuk alt solunum yoluna geçebiliyor. Yani üst solunum yollarındaki hastalık çok çabuk alt solunum yollarına geçebiliyor. Burada da en büyük neden gripin ve influenza'nın ister A olsun ister B olsun hafife alınması. Yani nasıl olsa geçer, bir şey olmaz, griptir deyip geçiştirilmesi. Oysa bu semptomların görüldüğü anda gerek eklem ağrıları, gerek vücuttaki döküklük, gerek ateş, öksürük, burun akıntısı gibi semptomların görüldüğü anda mutlaka ve mutlaka bir hekim kontrolüne gitmeleri lazım. Daha hastalığın başında hekim kontrolüyle hastalık tedavi edilirse hastalık zaten bir komplikasyon çıkarmayacaktır. Ama eğer tedavi edilmezse ve özellikle de vücut direnci düşük bireylerde, işte kanser hastaları, ileri derecede ikinci enfeksiyon, ikinci hastalığı olanlar, işte kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, özellikle diyabet hastaları gibi ve maalesef çocuklar gibi vücut direnci az olan bireylerde bu hastalık eğer bu önlemler alınmazsa daha da ilerlemektedir. Tabii ki hastalığın, virüsün beyne atması istenmeyen bir durumdur ama çok nadir bir durumdur. Bu yani öyle çok abartılacak, korkulacak bir durum yoktur. Burada önemli olan hastalığın semptomları başladığında hekimlere müracaat edilmesi. Bu yapılması lazım.
Erken başvurulmadığı takdirde, çok özür dilerim, zatürreye çevirme ihtimalinden bahsediliyor değil mi hocam?
Eğer vatandaşlarımız
O alt solunum yolu.
çok büyük, çok büyük bir ihtimal, çok büyük bir ihtimal efendim. Üst solunum yolu şeklinde başlayan hastalık eğer erken tedavi yapılmazsa, bir hekim gözetiminde olmazsa çok rahatlıkla alt solunum yollarına geçebilmektedir. Bir de şurada gördüğümüz bir olay var. Pandemiden sonra gördüğümüz bir olay var. Eskiden gripin bir ayı vardı. İşte Eylül ayında başlar, işte Şubat, Mart ayında biter, Nisan ayında biter en geç. Ama şimdi öyle değil. Şimdi her ayda görülebilen bir hastalık haline geldi. Bu belki virüsün mutasyon yapması, belki de insanların direncinin bozulması şeklinde izah edilebilir ama bununla ilgili çalışma yapılması gerekir. Ama burada dikkat edilecek konu şu, kesinlikle bu semptomlar başladığında hemen en yakın bir sağlık kurumuna gidip hekime muayene olmaktır. Ondan sonrasında hekime bırakırsak zaten hastalık tehlikeli bir hal almayacaktır. Bir de kalabalık yerlere girmekten kaçınalım. Eğer mutlaka girmemiz gerekirse maske takalım ve lütfen annelere, velilere söylüyorum. Çocuklarınız eğer hastaysa lütfen okula göndermeyin, istirahat etsinler. Hem çocuklarınızın hastalığı daha çabuk geçer hem de başka insanlara, başka çocuklara da hastalığı bulaştırmamış olursunuz.
Hastalığın bu kadar uzun sürmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de tam iyileşecekken başka bir enfeksiyonun tekrar
Hocam çok özür dilerim. Sesiniz çok kesik kesik geldi. Son söylediklerinizden anlaşılamadı. Bir arkadaşlarım ona baksınlar. Kesik kesik geldiği için son söylediklerinizi anlayamadık. Bağlantıyla ilgili zannediyorum değerli izleyenler, internetin güçlü olduğu, zayıf olduğu yerler söz konusu olabiliyor. Muhtemelendir. Çekmeyen bir ana denk gelmiş olabilir. Ama elbette ki özellikle mutlaka bir hekime başvurulması gerektiği önem arz ediyor. İstirahat etmek büyük önem arz ediyor ama tabii mevcut şartlarda bu çok fazla olası görünmüyor. Evet Sayın Hocam, buyurunuz, yeniden devam edebilirsiniz.
mutlaka hekime başvurması gerektiğini söyledik. Bir de annelere özellikle hasta çocuklarını okula göndermemeleri gerektiğini, iyileştikten sonra göndermeleri gerektiğini. Çünkü eğer iyileşmeden çocuklarını okula gönderirlerse hem çocukları tam iyileşecekken başka bir enfeksiyonla yeniden enfekte olup hastalıklarını uzatabilirler. Hem de hasta olmayan çocuklara da bu hastalığı bulaştırmış olabilirler. Bir de hasta olan kişilerin kalabalık yerlere giderek başka insanları hasta etmemeye çok dikkat etmesi gerekir. Özellikle ibadet yerlerimiz olan camilerimiz bu konuda çok önemli. Eğer hastaysa kişinin namazını, ibadetini evde yapması, iyileştikten sonra camiye gitmesi daha uygundur. Bunun dışında kalabalık yerlere de girerken mutlaka maske takmamız gerekir. Mümkünse kalabalık yerlere de girmememiz hastalığın ilerlememesi açısından, topluma daha fazla yayılmaması açısından çok önemlidir efendim.
Kesinlikle, özellikle cami vurgusu yaşlı ve kronik hasta potansiyelinin çok olduğu bir kitle olduğu için önem arz ediyor. Bunun altını çizmiş olalım. Maske önemli ama sadece o kronik rahatsızlığı olanlar mı takmalı? Bir de tabii pandemiden bize miras kalan o hijyen, özellikle el hijyeni herhalde önem arz ediyor burada hocam. Son olarak nelere dikkat etmeleri gerektiğinde bu minvalde de bir şeyler söylerseniz noktalayacağız.
Evet.
Buyurun.
Efendim, pandemi bize aslında hem tecrübe kazandırdı hem de çok güzel alışkanlıklar kazandırdı. Bunlardan en önemlisi maske.
Kesinlikle.
Maske ister istemez bizi birçok hastalıktan, enfeksiyondan koruyan, virüs yükünü azaltan bir etken duvar. Bu çok önemli. Dolayısıyla her kalabalık yere giden kişinin ister sekonder bir hastalığı olsun, yani vücut direnci düşük olsun, isterse sapasağlam düşük olmasın, o kalabalık yerden bir hastalık kapma ihtimaline karşı mutlaka maskeyle gitmesinde büyük fayda var.
Peki.
Onun dışında efendim kalabalık yerlere hasta kişilerin asla gitmemesi lazım. Daha fazla hastalığı yaymamaları için evde istirahat edip başka insanlara da hastalığı geçirmemeleri çok önem arz etmektedir.
Peki Sayın Hocam, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgilerinizi paylaştınız, aktardınız. Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.